Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni araba aldım, B M G Drive oynayacağız. Ee, şu an bakalım, evet canlı yayın başlamış. Evet şöyle bakalım, şuradan bir kontrol yapalım. on beş kırk beş. Hadi çıkarsın. Evet. Ya çıkıyor şu an.
Evet.
Tamam. Sıkıntı yok. Dur bakalım. B M G Drive açılsın. B M G indirilen A disk B M G Drive. Oğlum hangisiydi lan o? Heh. B M G Drive açılıyor. Evet, B M G geçelim. Açılsın bakalım. Şunu tam ekran yapıyorduk he. Oluyor. Açılsın. Heh. Girelim şuna. Açılsın bakalım. Yoruma, yorumlara yo-, bir şeyler yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Açılsın. Bir kişi izliyor lan yayını. Ne demek bir kişi izliyor oğlum? Hah, başladı. Otoban demişti değil mi Fatih? Şöyle bir Mercedes alalım. Mercedes ya, Mercedes güzel demişti bana arkadaşlar. Evet bakın, Mercedes arabam burada. Şu an yüklensin. Sport modda ha, basıyor he. Bas bas, yavaş yavaş.
yüz yirmi altı ile gidiyoruz ha. Birazdan otobana çıkacağız. Bakalım birisi bilerek kaza yap demişler. Ben de bu yeni aldığım son model Mercedes'i üstü açık kaza yapacağım. Otobanda. Bakalım nasıl tepki verecek. Of, bir milyon iki yüz falan verdim ya. Çok pahalı bu. Yavaş yavaş. Arabayı görüyorsunuz. Otoban uzun yol bakalım. Bak buraya gitmemiz güzel olur. Bu arabayı bugün perte çekiyoruz. Bunu daha geçen sıfır aldım oyunda. Neyse ya, gidelim ya. Evet arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine bak be. Dörtlere yaksam var ya. Baya güzel. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir yandan desteklerinizi verin. Baya bir güzel şu an. Şu an izleniyorsa üç kişi falan izliyor yazıyor. Tamam. Şuna bakalım. A- abone olmayı, like atmayı be- beğenin. Bir de yorum yapalım. Allah yavaş. Otoban değil mi lan burası? Otoban. Allah yavaş. Ha bu arada gerçekçi yapalım şunu. Trafiği açalım mı chat? Açıyorum. Açtım. İnşallah oyunum donmaz. Trafiği de açtım. Lan bunlar niye duruyor beni görünce hortlak gibi? Allah! Polis var önde. Yavaş kardeşim. Allah sirenleri çalıyor lan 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 lan. Lan lan! Allah! Polise yakalanacağız. Lan! Hayır. Arabam mahvoldu.
Arkadaşlar. bir milyon iki yüz bin gitti. Gitti. Bakın. Lan düzeldi. Tabii ki de ben bu, bu oyuna mod yükledim. Kaza yaptığınızda arabayı geri alabiliyorsunuz. Ben tabii bir milyon iki yüz bin lira boşa mı verdim bu araba? Tekrar kaza yapacağım. Sigorta karşılıyor ve yavaş kardeşim yavaş. Allah! Çizildi ya. Benzin deposu. Kardeşim sen kimi kovalıyorsun? Hadi gelsene. Sport modlu araç. Allah! Allah! Çökerken sahile, sahile. Nininin Allah. Çattık yine. Allah, yakalandık bu sefer. İniyor mu araçtan sen? Tutukladı beni, hareket edemiyorum. Ha şimdi kaçtım. Arkadaş lan dur bekle. Arabam pert oldu. Şu an. Ya da başka bir şey yapalım. Gezelim. Videomuzun challenge'ı kaza yapmamak olsun. Son model Mercedes, Mercedes baya bir güzel. Polis. Nah yakalarsın beni lan. Hoppala. Sen beni mi yakalayacaksın ha? Sen beni mi yakalayacaksın oğlum? G T A beş oynasak var ya daha iyi oğlum ya. Allah, tampon gitti valla. Birazcık götürdük ama. Anca rüyanda gelirsin lan. Ayrıca polis varmış, ne? Bu ne lan ya? Yavaşla. Ya sen nasıl bir yavaş hayvansın ya?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Onunu. Oğlum benim egzozun sesini nasıl duydu lan o? Son hakkımız olsun bu da. Siren sesi geliyor. Bas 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 bas. Yavaş yavaş amasörler gitmesin. Bizim dükkana mı gitsek acaba? O polis değil mi lan o? Yok lan polis değil. Burada bilmeyenler için eski şeyi sattım ben. Ya sen neyin kafayı tutuyorsun? He? Arkadaş şuna bak ya. Kafa tutuyor bende. Basma amına. Hop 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 hop. Anca gelirsin oğlum. Beni yakalamak için kırk fırın ekmek yemen lan. Lazım lan. üç bin motor devirle bir altı motorla bana mı geliyorsun lan yavşak? Allah lan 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 lan. Araç stop ediyor. Araba stop etti lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç kaç. Polis geliyor arkamızdan. Hayır oğlum ben sana yedirtmem lan. Anca öyle kaza yaparsın. Tamam kardeşim teslim oluyorum. Dur orada. Dur orada. Kapını aç lan. Salak. Heh. Binemiyorum da. Hay ananı. Lan tutukluyor beni. F'ye bas. Kardeşim benim arabayı parçalayıp nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Gel lan buraya. Hadi lan. Gelsene oğlum. Polis dinlemem ha. Gel lan. Arkadaş şuna bak ya. İnmiyordu arabadan. Lan lan bırak beni. Ben de R'ye basarım. Gerizekalı. Arabam pert oldu ya. Bunu sanayiye vereceğim. Sen neyin kafayı yaşıyorsun?
Aa korktu. Aa geziyoruz lan. Aha kırıyorum lan. Dalga geçiyor bana. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi lan. Hayır. No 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 no. Hadi kardeşim. Kapıları da açılmıyor lan. E'ye bas arkadaş. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Hiç B M G Drive oynamayalım. G T A beş oynayalım. Ne dersiniz? G T A beşe görev yapalım. Ee, şu an iki dakika süre vereyim. Yorumlara bakacağım şimdi. G T A beş yazın. G T A beş yazan yazarsanız şu an G T A beşe gireceğim. Bekliyorum. E, yazan yok şu anlık. G T A beş oyna yazın yeterli. Hadi arkadaşlar. Hadi. G T A beş oynayın yazın tamamdır. Hadi. G T A beş oynayın yazın tamamdır. Hadi G T A beş oynuyoruz. Hadi G T A beş oynuyoruz. Kapansana lan. Kapansana lan. Veta gala gala vaki. Veta gala ko. Veta gala gala vaki. Veta gala. Veta gala ko ko. Veta gala gala vaki. Veta gala ko. Veta gala gala vaki. Veta gala gala vaki. Veta gala gala vaki. Üç beğeni almış daha şu anlık. Üç kişi izliyor. Ama yorum yapmıyorlar. Üç kişi izliyor. Ama yorum yapmıyorlar. G T A beşe geçiyoruz. Bakalım kaç yorum gelecek bu videoya. G T A beşe geçiyoruz. Bakalım kaç yorum. Kimse izlemiyor mu ya? Kimse izlemiyor mu ya? Aa G T A beş.
Aa, G T A beş. Dın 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 dın. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Bu ne oğlum? Store mod. Store mod. Hadi kardeşim, Store mod'a tıkla. Story. Tamam, açılıyor G T A beş. Burada bilmeyenler için bilgisayarımı şu an göstereceğim. Bir dakika. Göstereceğim. Şu an. Durun bakın. Şu an beni görüyorsunuz. G T A beş açık şekilde. Baya kasa da burada. bin elli Ti ekran kartı soğutma sistemi var orada. Klavyesi var zaten burada ekstra. Burada monitörün şöyle bir özelliği var. Monitörü çekelim şöyle. Dur. Aa, G T A beş açıldı arkada. Bakın. Monitör böyle ya. Şöyle bir özellik ekledim monitörümün. Hem daha fazla da kalkabiliyor ha. Dur, klavyeye dokunuyor. Bakın monitör dönebiliyor. Gördüğünüz gibi monitör döndü. Ve oyuna geçelim. Monitörü ayarlayıp. Baya güzel ya. Monitör bir otuz kırk bin lira var. Klavye de güzel. Havit'in özel klavye kutusu burada duruyor. Burada zaten kulaklık falan. Şu an bende kulaklık var. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, G T A beşe geldik. Acaba ne görev yapsak? G T A beşe sıfırdan başladım.
You know what I represent. Got a problem? Say that then. Say that then. Say that then.
Want a problem? Say that then. Say that then. Say, say that then. What? Ay.
Burada soru işareti var. O ne?
Where the bitches at? Bitches please keep me away from where the snitches at. Cause I ain't tryna hear what you gon' tell me. At least ain't one hoe I can barely care.
Hadi kardeşim.
Cause a nigga get robbed in the kitchen. Ain't shit different. Nigga, you sleep.
Bas bas.
You gon' need some insulin. Get him cause I throw my rod deep like a fisherman. Liquor in the kitchen. Fuck on the floor though.
Ne oldu? Aa, yarış yapacağız.
Pop another molly. Rolling like a photo. Thing going down. Yeah, like your hoe go. Getting this money.
Burası neresi? Yarış yeri mi?
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
No, not yet.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yeah, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Gülüyor ya.
Mad ass D M clan.
Bakalım burası neymiş?
Ain't nobody lining nothing up. Ain't no fair. We all fuck 'em up. Straight east side, no cuts, fuck a band. Eating on some
Don't tell me you're having second thoughts.
Nigga, you know where I'm from. I'm from. You know what I represent.
You got this.
Nigga, you know where I'm from.
Bas gaza Franklin.
All right then.
Say that then.
Man, I'm sorry, fool.
Are you crazy?
Yaparım ben.
Do with all these old
Hadi arkadaşlar.
You dick!
Aha, birinci oldum lan. Yaparız be. Hayır.
Man, you kidding?
Franklin yapamazsın bunu.
Alrighty, let's get into this one hundred track on Radio Los Santos.
İkinciyim.
Oh shit, get back here!
Kardeşim bir git, yürü git. Sana mı vereceğim ben birinciliği?
Move!
Lan!
How are you still in this?
You asshole, move!
Altıncı oldum ya. Geçerim. Yaparsın Franklin. Franklin yaparsın.
Good night.
Are you regretting this yet?
Out the way, fool!
Yaparsın Franklin.
Come on!
Şunu da geç Franklin.
Players getting raised out here, and all that chicken hair bitches
You dick!
Yaparım be.
hair. Straight taking that money. Straight, straight taking that money. It's all good, no sweat off my back, cause it's just another day in the life of a man. Almost three, I had her waiting for nothing, so now she crying and fussing.
Yapacağız arkadaşlar.
She think I'm fucking the cousin. I say, hold up, you prove that? Bitch, are you sure?
Başlangıç noktasına döneceğiz.
The last time I saw that bitch was back two thousand four.
Merak etmeyin.
She was bad, you can't blame it on shit. Since back when Freakily was on radio and shit.
Benim adım da Yiğit Efe on beş kırk beş ise ben de bu, bu yarışı kazanırım.
If I remember correctly. Don't ever sweat me. Don't think I won't turn your broken heart into confetti.
Çekil.
Round six, got a call from an unknown. Must have been some ancient bitches playing up on my phone. In the store and got a bottle of rum. They gave it to me 'cause they knew me.
Fark attım. Allah
Motherfucker, I ain't
Get back here, dickhead!
geçiyor.
twenty-one. Had to kill it, feel it made right now. Then went on a drunk mission to my main bitch house.
Arkadaşlar yapacağız, merak etmeyin.
Move!
Got some pussy, then I passed out. Woke up and hit again 'cause she was sleeping with her ass out.
Yaparsın. Bas Franklin gaza, bas.
Straight making that money.
Franklin yaparsın.
Straight making that money. Young players getting raised out here, and all the chicken hair bitches wanna braid my hair.
Franklin bas.
Straight taking that money. Straight.
Hayır. Yapamadık. Hayır. Tekrar yapacağım lan yarışı.
Let's see what we got.
Hey, take it easy.
Yaparız.
We gotta make some test tube babies up in here.
This is the lab. See you later.
Hadi. Görüşürüz kanka.
You asshole, move!
All of them. None of them. It's about to get real smoky. It's about to get real smoky in the studio. Light it up. This joint is called Fetty. Brought to you by my mans and them, Currency and Freddie Gibbs.
Bas gaza Franklin.
Let's do it.
Bas gaza. Yapacağız.
Yeah.
Hadi Franklin.
Like lumberjack vest and some base sweats.
Bas gaza Franklin.
eighty-nine vest, still rock the tape deck.
Onlara fark attım aslında.
Suckers ain't living, they just wasting breath. Summers pedal to the metal, chasing debt.
Geliyorlar, gel tam arkamdalar.
Off track, placing bets, collecting checks, dragging that motherfucking money net on to the next store, and we ain't finished counting yet.
Çok hızlı gitmiyorum ki virajları kaçırmayayım.
Fuck it, throw it in the floor, conceal it in the ceiling, park them Behind my girl house, I tell her she ain't see shit.
Gidiyordu, tamamlandı.
Nigga, we moving like new apartment units.
Bas Franklin.
I'm just doing my thing and hoes drawn to it.
İyi gidiyoruz ya. Bu yarışı kazanırız biz.
Born fluent in that money talk.
Yapacağım.
Glass slippers before she could walk. Silver spoons fed her food for thought. Cinderella's prissy sisters would've pissed their pants to kiss her. Break it off on sight. She been gone all night, but she came back right. Tiptoeing in the room, tried not to wake me. Slipped ten grand beneath my pillow and whispered, I love you, baby.
Birazcık burada fren yapalım. Böyle güzel. Böyle gidelim.
Shit crazy, but it make perfect sense. Paying me the player, but I shan't say I'm a pimp. Just a prolific player with a gift.
Buradan birazcık basalım turbolara.
It's in my nature to put the pressure on simps. Come off that paper, you don't know what to do with that shit.
Yaparsın Franklin.
I could show you, I could grow you into something much colder.
Ben Franklin'e güveniyorum. Franklin yapar.
We the high up title holders, behold us. Behold us.
Hadi Franklin. Az bir şey kaldı kardeşim.
Game shows.
Dayan.
Nick Tarantino flow, you know what I'm saying, nigga?
Arkadalar.
Yeah, dirty needle to the main line. You can play kissy face with your bitches, nigga.
Yaparsın.
I tame mine.
Evet.
Strapping that with two bricks and straight put that bitch on that train ride.
Yapıyorum.
If she ain't about that cheddar, I get these heifers no hang time.
Ve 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 kazandık be.
Like Billy Ho, trying to re up on them pills and blow. Cleaning this shit.
Yes. iki bin dolar mı?
This shit be before. Like I ain't seen in the Lexus G S of the Benz on twenty inch rims before.
Şey iki yüz dolarmış lan.
I'm selling another but killer.
Ne oldu lan çakma?
I feel like P. Miller and Cartier lenses. Ho, you see it before, before. Dope smoke on suede roofs and Rolex on wood wheels.
Man, you suck.
Kardeşim beni ne sandınız lan? Sen!
You want me, huh?
Şaka mısınız lan siz?
And everybody chasing this Gary in
Allah. Polis gelmedi.
Holy shit!
Me, man.
You ain't worth
Arkadaşlar polisten kaçalım. Allah lan beni fark etti. Franklin kazandı be. Oo, arkadaşlar. Hoppa.
Man, sorry about that.
Allah. Oyunu bir durduracağım arkadaşlar. Bakalım kaç izlenme olmuşuz. otuz dokuz. Evet bakın. Evet tamam izleniyoruz.
Good morning from the sunlight.
Görüşürüz polis bey.
Man, you got off lucky, homie.
Kazandım yarışı.
Look out, man.
This is the upsetter that present cock killer reggae, pussy killer reggae, and pussy thriller reggae as the pussy man.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüyorsunuz ki izlendik yine ve abone olmayı, like atmayı unutmayın ve